Fibromiyalji özellikle son yıllarda çağımızın hastalığı gibi neredeyse birçok insanın da sorun yaratıyor. Özellikle kadınlarda çok da yaygınca bulunan kas iskelet ağrısı yaygın ağrılara neden olduğu için de çoğu kez romatizmal hastalık gibi yumuşak romatizmal hastalık diye de tanımlanıyor. Fibromiyaljinin özellikle bugün yapılan analizlerde bağırsak flora bozukluğunun yanı sıra kişilerde uyku bozukluğu ve ciddi ağrılarının yarattığı, kişide psikolojik anksiyete, depresyona giden bir süreci tetiklediğini biliyoruz. İnsanlar kronik ağrıları yaşadıkları sürece de yaşamda keyif alamaz bir hale geliyorlar. Peki fibromiyaljiden kurtulmak mümkün mü? Fibromiyaljinin bugün tedavisi var ve bu bir kader değil ve çözümü söz konusu. Bugün tamamlayıcı tıp, özellikle regülasyon tıpı açısından baktığımız zaman fibromiyaljiye neden olan en büyük nedenin bağ dokusa biriken yıkım ürünlerin, toksinlerin özellikle atılamaması, lenfatik drenajın olmaması ve kişinin kaliteli uyku uyuyamamasından bağlandığını görüyoruz. Bu açıda hormonal eksenle yapılacak olan bir tedaviler, kişinin bazı vitamin, mineral eksiklerinin yerine getirilmesi, probiyotik desteğiyle bağırsak florasının düzenlenmesi, uyku hijyeninin sağlanmasıyla fibromiyalji bir kader olmaktan çıkar ve çözümlenebilir.